Para Allahü Teala istediğine verir. Ama ilmi isteyene verir. İsmim Hicazi Üresin. 1940 doğumluyum. İlkokulu bitirdikten sonra 2 sene, 3 sene çalışmadım. Okula devam etmedim. Ondan sonra Bolvadin Lisesi, Bolvadin Lise yoktu o zaman, ortaokul. Bolvadin Ortaokulu'na kaydoldum. Oradan liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra imtihanlara girdik. Evvelden imtihanlar her fakülte kendi imtihan ederdi. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir sene okudum tarih bölümünde. Oradan sonra ikinci sene okulu değiştirdim. Ankara'da Eczacılık Fakültesini kazandım. Orada devam ettim. Bir sömestr, bir yarım sömestr kaybettim. Ondan sonra zamanında okulumu bitirdim. 1970 senesinde askerlikten sonra Bolvadin'de eczane açtım. Eczane iki tane, bir tane eczane vardı. Gafur abi, Gafur Cemaloğlu. Ondan sonra bir de ihtiyar bir amca vardı eczacı. O epey durmadı, az durdu, o da gitti. Ondan sonra evvelden belediyeler getirirmiş eczacıları. Bütün masrafları belediye çeker. Galiba o parasını onlar mı verir yoksa ve belediyeler mi verir onu pek bilmiyorum da o şey derlermiş. Gafur abi epey çalıştı burada. Burada vefat etti. Ortaokuldan, liseden sonra işte İstanbul'a gittim bir sene. Ondan sonra Ankara'ya naklettim. Ankara'da okudum. Ankara'da yarım sömestr kaybettim. Orada boş durmamak için bir hemşerimin bürosunda 3 ay şey ettim, oturdum. Ondan sonra okulu bitirdim zamanında. Vallahi ben ortaokulu bitirdikten sonra İstanbul'da liseye gidecektim. O <clears throat> dedem rahmetlik kaç para lazım oğlum sana dedi. Bana baba dedim, baba derdik dedemize. Baba 5 lira yeter. Ah oğlum dedi rahmetlik. Cebinde 5 lira olsa 5 lira kafa, 5 liralık kafa çalışır. 10 lira olsa 10 lira, 100 lira olsa 100 lira kafan çalışır dedi. Ondan sonra ben İstanbul'a gidemedim. Gitmedim yani. Ve işte Afyon Lisesi'nde okudum. İki ay mı, bir ay mı? Ondan sonra buraya lise açıldı Bolvadin'e. Bolvadin'de bitirdim. İlaçlar falan, ilaç falan yok diye Gafur abiye giderdi. O bir tane iğne yapardı. Ondan sonra bir ilaç tavsiye eder, verirdi falan öyle. Gafur abi iyi bir ağabeydi.
Çok iyi, çalışkan, kendi huyun şeyinde iyi bir eczacıydı. Ondan sonra <clears throat> ben açtığım sene burada vardı yani, ölmedi. Tost daha sonradan vefat etti. Gafur abi, hanımı da burada vefat etti, kaldılar. Herhalde Hataylıydı kendisi. Çalışmak, ondan sonra mesleğini bir sevmek, çok çalışmak yani. Öyle şimdiki gibi değil, çok çalışacaksın. Bir de şu var, benim görüşüm, insan para kazandığı mesleği daha çok çalışır, daha çok sarılır. Para Allahü Teala istediğine verir ama ilmi isteyene verir. Öyle kim şey oluyor belli olmuyor. Çalışacak. Şimdi her şey var. Bizim zamanımızda yoktu öyle her şey. Yoklukla yaşadık. Belki babam dükkanımızdan falan bakarlardı da olsun ne de bir iki sofra oturuyorduk. Amcalarım var, çocuklar var falan. Öyle öyle vakit geçir. Haşhaş yağı çıkardılar. Haşhaş yağı çıkardılar. Ondan sonra üzüm çekerlerdi. Üzüm ezer makineyle pekmez yapmak için. Ondan sonra tuz, iri tuz gelirdi. Tuz çeker, tuz şey derlerdi değirmende. Öyle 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 geçerdik vaktimiz. Vallahi bak benim geçen dediysem 2-3 sene evvel benim üniversitede hocam Mekin Tanker, tabi telefon numarası aldım. Bir yerden buldum. Telefon ettim. Çok tuhaf şey oldu yani. Hayret ettim. Hocam dedim, hiç daha ismimi demeden Hicazi ben seni çok özledim dedi. Düşünebiliyor musun? Kaç sene oldu? Belki de 50 sene oldu. Mezun olalı 52 sene oldu. Öyle hayret ettim. İlla gel dedi, gidemedim. Şimdi sağ mı ölü mü bilmiyorum. Bir hanımı da profesördü. Kendi karı koca. Bir yurt vardı İstanbul'da. İstanbul'da gittiğimizde yurt vardı. Yurtta kaldık. Afyon Talebe Yurdu diye. Orada kaldık. Orada gider gelirdik. Hatta bazen yaya giderdik. Şehiremindeydi yurdumuz. Ta şeye, üniversiteye yaya gider gelirdik. Bazen böyle dolmuş tek gelir, ondan giderdik otobüs falan. Şimdi imkanlar çok. Ama okuyan da az yani. Bir de okuyunca iş bulamıyor adam. Değil mi? Bitiriyor okulu, iş bulamıyor. Onların da işi zor yazık. Mesela şimdi eczane açmak için 5 sene, bizim okuduğumuz sene 4 seneydi Eczacılık Fakültesi. Bir de bir sene, bu 5 seneden sonra bir sene şey var. Böyle staj gibi görüyorlar.
Staj gibi.
Ondan sonra bir 6 ay falan çok zor. Mesela nüfusa göre eczane şey veriyor. Mesela Bolvadin'de 3500 nüfusa her yerde 3000 bir eczane.
Herhangi bir mezunları açamıyor mesela bunları. Eski mezun açarsa biz zaten öyle eski mezunları ben gibi bitirenler şurada eczane açıyor diyor. Bana diyor, sana diyor şu kadar şeyden imkan tanıyan, öyle de geçiyorlar. Vallahi gençlik ne diyor? Çalışmak, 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 dürüst olacak. Başka bir şey istemem. Allah tek getiriyor. Dedim işte malı Allahu Teala istediğine verir. Serveti, parayı, imkanı. Ama kendi isteyene de şey veriyor. İlim.